İnşallah bugün bu iş bitecek.
Allah'ım şükürler olsun.
Sabırlı olmalısın Halime Sultan.
Bu çok tehlikeli Turgut. Ertuğrul tek başına. Sen hala hastasın.
Başka çaremiz yok bacım.
Ertuğrul Bey'im selam söyledi. Siz müsterih olun. Biz elimizden geleni yapacağız.
Eyvallah. Allah yardımcımız olsun.
Turgut. Turgut. Turgut.
Tamam. Ben iyiyim. Hadi gidelim.
Başka çaremiz yok baba. Kurdoğlu bizi öldü bilmeli. Bu başarı ihtimalimizi yükseltecektir.
Eğer Kurdoğlu yaşadığımızı öğrenirse ne Ertuğrul'u sağ bırakır ne de Turgut'u.
Ağabeyim haklı baba. Kurdoğlu gerçeği öğrenmeden bu işi bitirmek zorundayız. Toya katılmam için onu ikna etmeliyiz.
Ya kabul etmezse?
O vakit bütün Oğuz obalarını dolaşıp savaşacak yiğit aramaktan başka, savaşmaktan başka şansımız kalmaz ana. Bu kadar kan dökülmesine de hiçbirimizin gönlü razı gelmez.
Turgut'un kalede yaşadıklarını anlatması, Kurdoğlu'nu ifşa etmesi, beylerin düştükleri bu bataktan kurtulmalarını sağlayacaktır. Kardeşimin dediği gibi hiçbirimizin daha fazla kan kaybına tahammülü yok. Bir endişem de Turgut'un marazı. Ertuğrul, ona da kendine de dikkat et kardeşim.
Peki ağabey.
Beyim, Ertuğrul'un çevrede dolaşması pek hayra alamet değildir. Herkes huzursuz. Bu işin sonunun nereye varacağını da kimse bilemez.
Süleyman'la ailesi öldü. İki alpiyle ortada kalan Ertuğrul'dan mı korkarsınız? Obanın selameti için yola çıktık biz. Nice güçlükleri birlikte aştık. O haddini bilmez Ertuğrul'dan mı korkar oldunuz? Bu mu sizin beyliğiniz? Bu mu sizin erliğiniz? Utanmadan söyleyecek sözü olan var mı? Var mıdır dedim? Yoktur beyim. Ertuğrul toya gelmek istermiş. Buyursun gelsin. Gelsin de boyunun ölçüsünü alsın. Bütün yalanlarını, bütün iftiralarını tek tek yüzüne vurup onu kendi ellerimle öldüreceğim.